Merhabalar, <laughs> merhabalar. Ben bugün Pokemon kartı açıyorum. Pokemon. Ben bunu açtım heyecanlıktan. Ben biraz bir şeyler yaptım. Şöyle açmıştım. Fazla bakmadım ama. Böyle Pokemon kartı bayağı pahalı. Gereksiz pahalı, bayağı şey yani. Dediğim nadir kartlar çıkabilir. Çıkması ama çok zor. Niye ben böyle yaptım bilmiyorum. Seviniyorum çünkü. Zar zor aldım. Neyse neyse. Şimdi açacağım. İçinden ne şey bakacağız. Ha, ben gözüktü şimdi. Aha. Pokemon kartları çıktı. Burada. Bunu bir kenara koyalım. Şöyle. Ha, tamam. Benim Pokemon kartlarımız burada. Şimdi ben şunu ayaklarımı şöyle tutayım. Ben şöyle bir tane video gördüm. Alıyor musun böyle 4 tanesini? 1, 2, 3, 4. Alıyor 4'ten sonra altta koyuyor, sonra hemen en üstte o oluyormuş. Şimdi bakıyoruz. Nadir çıktı. İsmi neymiş? Sıhharlider. Öyle bir şey. Basit. Şurada yazıyor. Dev Pider. Adı altta parlayan bir şey var benim. <gasps> Dur göstermedim. Oha! En nadir şeyden çıktı. Vamax, özel Vamax 3, HP 310. Görüş şeyi oha. Baksana kart parlıyor. Çok iyi. Vamax SP10. Çok iyi kart. Bu ne? Ben bunu görmüştüm. Bu böyle atmanı böyle atıyorsun gidiyor. Ama bayağı güçlü. Ben bir de şöyle bir şey gördüm. Bunun da aynısını gördüm. Böyle şurada ince yazınca, şurası ince yazınca <laughs> orası bu gerçek olmuyormuş. Yani bu kartlar gerçek olmuyormuş. Bunlar falan filan. Ama benim böyle kalın olduğu için bunlar gerçek kart. Mesela bunu al. O tamam, bir tane bu çıktı. Bu. Bir tane Pokemon şeyleri çıktı. Balık çıktı. Ne ismi neymiş? Manita. Manita mı? Manita neyse. Aha. Elektrik. Elektrik balığı. O elektrik var. 90. Aa, bu arada efsane herhalde lan. Dur bakalım. Stage 1. Lan yani işte sonra bir tane Barase Kava'da bir tane balık çıktı. Şöyle burada stage 1.
Bitti. <laughs> Bu kadardı. Hadi güle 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 güle. Belki başka zaman başka bir açık açabilirim. Merak etmeyin. Ama şu çok iyi kart ya, baksana. Çok iyi. Mükemmel. Ama bir ışıktan kaynaklı çok güzel parlıyor ya. Bir de bu göz işaretini onu anlayamadım. Şöyle netleştirebilirsem. Şöyle gel hadi gel. Görüntü gelmiyor da şey böyle gözüküyor sanki. Hop. Olmuyor. Ama çok güzel parlıyor. Of. Ben bunu iki dakika gidip bakacağım. Durduruyorum şimdi bunu. Yo. Geçmiş gibi oluyor ama baktım. Bunu bir tane şeye savaştırıyorlar. Bu yenemiyor ama o yeniyor. Diğeri yeniyor herhalde. Pikachu yani ben bunu Pikachu ve bunun şeyini izledim. Pikachu çok güçlü olduğu için onu tabii yendi ama bayağı güçlü. Hem ben bir de şöyle bir şey gördüm orada shortslarda. Böyle parlayan kartlar iyiymiş. Yani bunu orada 25 dolara satıyorlarmış söylediler. Ya bakayım 25 dolar 6 dolara falan satıyorlarmış. Ama ben satmam, bunları koyarım bir yere. Sonra şeyler yaparım. Kazıklanmadık. Bay bay.